Eğer kişi 65 yaşın üzerindeyse ve akli dengesi yerinde değilse tapu müdürü devlet hastanesine bağlı olarak bir doktor raporu kendisinden talep edebilir. Bunu tabii alıcıların, bilinçli alıcıların bunu talep etmelerini öneririm. Eğer bir mülkü aldığınız kişi 65 yaşın üzerindeyse ve eğer akli dengesinden de şüphe ediyorsanız lütfen kendisinden doktor raporu isteyin. Bunun sebebi de ileride mülkü satın aldıktan sonra o satan kişinin çocukları veya yakınları ya da mirasçıları size satış iptal davası açabilir. Bunu engellemek için dosyada o kişinin doktor raporunun bulunması önemlidir. Aile konut yasası evli olan çiftler mülklerini sattıkları zaman bir eşin diğer eşinden feragatname alması şarttır. Bunu tapu müdürlükleri de sormaları gerekmektedir. Bunun açarsak eğer bir bey evini kumarda kaybetti. Burada eşi ve çocukları mağdur duruma düşüyor. Bu durumda eş satış iptali davası açarak mahkemede bu evde ben oturuyordum, başka oturacak bir evimiz yok, eşim benden habersiz bu evi satmış, kumarda kaybetmiş diyerek tekrar evi geri alma hakkına sahiptir.